Reşat selam aleyküm. Mehmet'le aran nasıl?
Çok iyi Kadir Bey.
İyi değil mi? Evermedin.
Vereceğiz.
İnşallah, inşallah. Şehit sadıcı ben olacağım orada. İnşallah. Ama bana yaza denk getir ki. Mehmet'i seviyorum.
Yaza denk gelir.
He?
Tatilde
<laughs> He.
İşte
Gitmişsin Gürcistan'a, ben de götür. Kadir Bey yine canlı yayına.
Kardeş nasılsınız? İyisiniz? Allah keyfiniz iyi inşallah. Allah iyilik versin.
Niye? Orada kendine izliyor.
Yok baba, ben sizin için, ben kendim için değil.
Yok, yok, orada hasret gidersen ha.
Yalnız de suyumuz yok, çeşmelerimiz akmıyor.
Ha, söyleyin de işte.
Değil yani.
Doğrudur. Tuvaletlerimiz berbat.
Tuvaletlerimiz kapalı.
Abi suyu göster de
o suyu çeşme.
Hepsini çektim kardeş.
50 senede su sıfıra indi.
Hepsini çektim babam. Aleykümselam, merhaba.
Sen de de, sen de.
Şimdi vatandaş demesi daha şey. Tabii ben diyeyim de şimdi vatandaşın demesi daha şey. Gerçekten tuvaletlerimiz berbat. Yani bunu büyükşehirden rica ediyoruz, bir el atsın. Evet. Arkadaş, millet bu an alışverişte. Hep biraz yokluktan şeyden bahsediyor. Bunlara inanmayın. Bunlar hep yalan. Allah'a şükür. Allah reisimizi başımızdan eksik etmesin. Şükür her şey var. Hele böyle bir güzelliğe bakın.
Al abi, 2 kilo muz 25 lira. Al, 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 10 lira mandalina, al. Ya bugün kampanyada, ne oldu? Bedava, bedava. Evet. Al 2 kilo muz 25.
Metin abi. Komşu neydi sen?
Ahmet. Abi mandalina 10 lira. Kalite, ye tadına bak hele. Tadına bak hele. Elma 12,5.
Abi yeter. Her gün canlı yayın, her gün canlı yayın.
Evet, evet.
Ola sizin telefonlarınız var mı? Var. Yani YouTube'a üye olsanız ya. Oğlum üye olun.
Al. Portakal fiyatına muz verdim. Al. Al 2 kilo 25 lira, doldur. Ver Savcı abi. Ver abi, ver, ver, ver. Al portakal fiyatına muz veriyorum. Al.
Abi sosyal medyaya alalım.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Kadir abi.
Nasılsınız, iyisiniz? Allah şefinizde inşallah.
Kadir abi olmasa bu videolar seyredilmez.
Allah razı olsun.
40 sene önce Abdüselam Koca'nın videosunu bugün seyrediyoruz.
Vallahi.
Kimin sayesinde?
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Razı olsun.
Cümlemizde kardeş.
Bugün de bir tane çekim yapıyor. 40 sene sonra
Ama bunu benim YouTube'a şey üye olun. Benim YouTube'dan bunları seyrederler. YouTube kullanıyor musunuz?
YouTube kullanıyoruz. Sen şeylerinde.
Ercan Bey, selam aleyküm. Kardeş, Cuma'da yokudun. Neredeydin ya? He, Allah kabul etsin. Evet, cami camidir ha, kötü şey ha, yalan. He, görmedim de merak ettim dedim kardeşim nerede?
Köydeydim.
Ya o da can, şey kamera çektiğimiz için. Ercan nasılsın, iyisin, halin keyfini?
Teşekkür ettim, sağ olun. Siz nasılsınız Kadir Bey?
Allah senden Allah razı Vallahi yarın Allah izin verirse Allah bilmem.
Ne zaman uçuyorsunuz? Yarın uç git Almanya, ne var Türkiye'de? Türkiye zaten
Yok yok yok. Türkiye bir başka.
Nasılsın kardeşim, iyi misin?
Allah razı olsun.
Halin keyfin iyi mi?
Sizi sormalı çok şükür.
Kameraya çekip Kadir, Kadir.
Her gün mecbur mu? Her
Size bir bahsedeyim 2 dakika. Şu hayvanları hepsini belediye topladı. Burada bir belediye hayvan barınağı yapmışlar. Gerçekten götürdü. Bak kulaklarına şey vurdular. Tekrar küpe vurdu. Hepsini dışarı attılar. Yani bunları insan hayvan haklarına duyuruyoruz. Duyanlar bizim kanalımızdan bizden bilgi alabilirler. İnan ki hepsi hastalıklı. Yani bu hayvana bir baksana. Heh. Vatandaş çay içir, hayvanlar gitmiş ayaklarının içinde geziyor işte. Bu da benim Hacı Bayramım, her şeyim benim. Benim canımın içi, o da bastona düşmüş. Olsun. Arkadaş muzları bitirdi, helal olsun ha.
Vallahi ben
Dişi olmayan
Güzel muz ha.
<laughs> Ulan hiç ben sen niye öyle gelirsen ya? Bak bak bak.
Üç tane dişi var adam.
Adamın dört. Üç tane dişi var. Bir tane arkada.
Kardeş. Bozulmadı ki.
Şeyler var var.
Bir şeyler satacağız.
Şeyler var.
Dayı hasta mısın sen?